Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fakir ve zengin oynuyoruz, hemen başlayalım.
Şengün kapıyı aç.
Ne oldu?
Bana bana benim açık.
Tamam, bekle, sana attım. Al bakayım paranı.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bay bay. Bir daha geldiğinde vermeyeceğim. Gizli bölgeye ineyim arkadaşlar. Gizli bir tane.
Şu, şu masayı şöyle koyayım. Şimdi uykum kadardı. İnşallah, İnşallah şöyle koyayım.
Gidip fakire bakayım bari. Şimdi evimin altını kazıyım çünkü burada çok paralar olacak.
Şimdi ne bakıyorum? Şu kapıyı aç.
Bekle.
Kalk.
Aç sen kapıyı. Ama bak buraya.
Şengün.
Gel alt katayım mı zengin? Buraya bir şey yapıyorum.
Bir arkadaşlar.
Baksa gizli hazinemi göstermeyeceğim. Çok gizli çünkü.
Tamam.
Sen benim gizli hazinemi öğrenmeye çalışacaksın. Gelme gelme. Ya niye geldin? Bak burada.
Sadece işi ayaklarına bakacağım.
Bak.
Gördüm. Hadi bay bay.
Bak evimi böyle yaptım. Burada elmaslar olacak.
Şengün. Sen beni arkadaş olamam.
Sana arkadaş mı olayım?
Hı?
Ama zengin.
Şengün abi sana oyuncak değilmiş.
Boş ver.
Ben oyuncu ödemeye gidiyorum. Hadi bay bay. Fakir kalacağım.
Buraya yüz milyon dolar var.
Fakir kalacağım. İşte fakir kalacağım.
Şimdi
Abi bu oyun. Aa, daha önce kadar kalacağım. Hmm, çok bir, bir şeyim vardı.
bir tane. Yanında kalsın ben.
Aa, Şengün döndüş yap. Şengün döndüş yap. Döndüş yap. Hmm. Evime gidiyorum.
Burası gizli hazine.
Oyuncak. Aa. Şangımı
Kapattım gizli hazinenin olduğu yeri.
Bir fakire bakayım. Fakir. Yanına geldim.
Ne oldu?
Aç kapıyı.
Açık zaten.
Kapı mı yok senin?
Evet.
Sen benim verdiğim elmasları mı aldın?
Evet.
Bu kadar mı elmasın var? Sana daha fazla elmas var.
Ay şankıka.
Sana daha...
Şankıka merak etme.
Nerede?
Aşağı düştü lan. Çık lan. Bak şan.
Gel bak seni daha çok fazla elmas koyacağım senin sandığına.
Tamam.
Bak.
Çok teşekkür ederim.
Baktın mı sandığına?
Bakayım.
Bak. Şimdi sana şimdi sana daha fa- senin evini güzelleştireceğiz. Bu evi şimdi patlatalım bence.
Hmm.
Sadece yatağını al.
Tamam tamam.
Bu evi patlatalım bence.
Şankırma bakayım.
Çok kötü.
Oo! Kaç
Şimdi bu evi patlatacağız seninle birlikte. Çok kötü evin.
La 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 la.
Evin çok kötü değil mi? Bok gibi senin evin. Sana bir tane yeni bir tane ev yapacağız. Sen de, sen de, sen de artık benim gibi yaşayacaksın.
Abi bu arada ben fakirim. Evet. Ben çok fakirim ama.
Bir şey olmaz, sana bir tane yeni bir tane ev yapacağım.
Şimdi bana bir tane
Gel seninle beraber.
fakir. Şimdi.
Ya sen niye ötüyorsun ya?
Şimdi şimdi. Bana bir tane yemek aşılamışım.
Gel şimdi o çiçekleri bana at.
Çiçek artık.
At.
Bu çiçek mi?
At işte.
Aklıyor lan.
Gel bak sana şimdi buradan.
Aklım şenkin. Aklım burada.
Sana bir tane ev yapacağım şimdi. Ver bana şu çiçeği. Artık sen, sen benim evime git.
Ben de diyorum şenkin.
Ben senin evini tamamlayınca gel.
Şenkin ben evine bak.
Benim evimde alt kata in.
Tamam.
Orada çok elmas var. Orada istediğin kadar elmas alabilirsin.
Tamam. Şurayı açayım. Oo, şu kapıyı açayım. Işık ışık.
Daha fazla elmas var oralarda.
Oo, şu kapıyı.
Kır oraları, sınırsız elmas çıkıyor.
Aa, şunu açar.
Sınırsız istediğin kadar da kır oraları. Bak sınırsız gördüğün üzere. Bak sınırsız.
Aa, şunu açar.
Her şeyi al Ayşe.
Aşağıda.
Sana da ben bir tane yeni ev yapayım.
Uçuk.
İlk önce sana bir tane...
Şunu açar. Şunu açar.
E bak sınırsız gördüğün.
Aa.
Bitti mi?
Bitti bak.
Oradaki tüm elmasları al Ayşe.
Şuraya koyayım.
Her şey sınırsız. Şimdi senin evindeki... Senin evine havuz yapıyorum.
Oo, çok şengin oldu.
İlk önce senin evine bir tane havuz yapacağım.
Çok şengin oldu. Ah, şengin bakalım çıkacağım şimdi.
Çıkabilir.
Düşermiş.
Tamam.
Düşmemiş. Şengin evine bakayım. Vay, çok şengin evi.
Biraz bir şey miyim?
İşte.
Evet çocuğum. Ne kadar daha çok
Brookhaven oynamıyoruz ama.
Şaka yapmışım. Evet şöyle. Bak yafa.
Su baskını.
Evet. Şenken. Mahkeme başkan oluyor. Ne yapıyorsun sen Şenken?
Tam bir daha yapmayacağım. Kötü mü olmuş?
Şenken sen ne yaptın?
Güzel. Sana yeni havuz yapıyorum.
Ay ya bana ev yapacağım.
Git.
Sana şimdi diyecektim abi dedim. Abi, Şenken. Ama bana ev yapacaktın Şenken.
Bir de sonra evini yapacağım senin.
Tamam.
Sen bana bırak o işi.
Ben de şu an farklı ev yapacağım.
Bana fakir ev yapma. Ben senin için o kadar ev yapıyorum.
Ben de o zaman bir tane de evimi yapacağım.
Biraz hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar ben Ayşe'nin evini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Ayşe'nin evini yaptım arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitirelim Ayşe, değil mi?
Hayır, evimi yapmadım.
İçini sen yapacaksın diğer bölümde.
İşimi yapacağım.
Hayır şimdi yapma.
Hayır.
Yapma. Vakit kay- o zaman evin içi.
Yapma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evin içinde bitirdik. İsterseniz size gösterelim böyle evin içi. Bir de aşağıdaki bölgeye.
Bir de bir var.
Evet, gizli bölgeye indik. Burası da gizli bölge gördüğünüz üzere.
Gel şimdi.
Neyse arkadaşlar, güzel bir videoydu. Hadi bay bay, görüşürüz.